Yine sallamasyon bir yemek ve yine ben. Yemeğin malzemeleri şöyle: yeşil mercimek, havuç, patates, soğan, sarımsak, salça, tereyağı ve biraz sıvı yağ. Yemeğe yeşil mercimekleri farklı bir tencerede haşlamakla başlıyorum. Tencereye koyduğum yağ biraz ısındıktan sonra soğanlarımı ekleyip üç beş dakika arası biraz kavrulmasını bekliyorum. Sonra sırasıyla havuç ve patatesi de ekliyorum ve onların da biraz kavrulmasını sağlıyorum. Sarımsağı da rendeliyorum ve gerekli baharatları koyuyorum. Ben zerdeçal, kimyon, tuz, pul biber ve toz biber koydum. Bir yemek kaşığı kadar salçayı da koyduktan sonra yemeğin suyunu ekledim ve yarım saat kadar pişmesini bekledim. Pişirdiğim yemekle yeşil mercimekleri buluşturup bir beş dakika kadar daha kaynattım. Ee, biraz suyunu çekmesini istedim. Çorba gibi olmasını istemiyorum. Bence sağlıklı ve gerçekten lezzetli güzel bir yemek. Sıvı yağ yerine de zeytinyağı kullanırsanız tam sağlıklı bir yemek diyebiliriz. Denerseniz afiyet olsun.